Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız arkadaşlar. Oynamadan önce bir like'ını, bir takibini ve bir yorumunu alırım arkadaşlar. Hemen başlayalım siz bekletmeden. Bu adam benim değil. Bu adam benim değil. Kilotlu adam. Ya kilotlu adam değildi ama pembe tişörtlü bir adamdı benimki. Bu haksızlık. Aa. Of ya. Ne? A101 her şarjı bitmiş. Anam şey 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 şey. Of, yine başıma gelenler. Hep oluyor zaten, hep. PUBG oynamazsam. Evet arkadaşlar, PUBG oynamıyoruz. Ne oynuyoruz? Ben de bilmiyorum. Komik şey. Bir. Yine başıma gelenler. Ne oynasak? Ne? Aklıma fikir geldi. Şey oynayalım. Doors oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'yi boş verin. Çünkü açılmıyor bu PUBG. Doors oynayacağız arkadaşlar. Yine korku oyunu ile birlikte. Sağdan sola korku oyunu Doors oynuyoruz. Doors, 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 Doors. Of, yattım. Hemen şey, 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 şey.
Arkadaşlar bir kamerayı şöyle çevirin. Çevirin arkadaşlar. Çevirdiniz değil mi kamerayı? Aferin. Yine karakterim değişmemiş. Lan. Biri girebilir mi? Bak ben noob değilim. Kıyafetim öyle gözükse de değilim. Hiç kimse benimle arkadaş olmuyor. Saygısızlık. Yes. Birilerine girebildim. Kamerayı çevirdiniz değil mi arkadaşlar? PUBG oynayamadım. Çünkü PUBG olmuyor. Bilenler yoruma atsın arkadaşlar. Ben hiç nasıl oluyor PUBG? Bilirse yorumlara yazın lütfen. Yoksa ben de PUBG oynayamayacağım. PUBG oynayacağım çünkü o çok güzel bir oyun. Dışın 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 herkesi öldürüyoruz.
Sen pijamanı çıkar, değiştireceğim. Şimdi oynayabilirsin.
Ben bir şey oldu oyuna. Niye açamıyorum? Ha tamam.
Hayır. Oh. Işık yok mu ışık? Hiçbir şey göremiyorum. O kapı. Geri kaldım. Kapı mı? Ben burada kaldım. Heh. Tamam tamam, ışık. İyiyiz, iyiyiz. Oh. Ya yine. Pıs. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Sonra bu kadar arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Hayır. Bye bye.